Delta Trade Company bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da anahtar teslimi hastane projeleri yapmak üzere kurulmuştur. Özel girişim olarak kurulan firmamız kuruluşundan bu yana hastanelerdeki tıbbi cihazlara teknik servis ve bakım onarım hizmeti vermekte. Delta Trade Company olarak tüm hastane tıbbi cihaz ve laboratuvar ekipmanlarının yurt içi ve yurt dışı pazarlarda satış ve servis hizmetlerini sağlamaktayız. Sektördeki yirmi beş yılımız içerisinde tedarik sürelerinin uzun olmasının ve yedek parça maliyetlerinin yüksek olmasının büyük bir sorun olduğunu gözlemledik. Bu parçalara dair bir hizmet eksikliği bulunmaktaydı. Yüksek teknoloji ürünler olması ve ürünlerin sürekli güncellenmesi nedeniyle stoklu çalışmak pek de mümkün değildi. Konunun üstüne gidince üç D yazıcı ile bu parçaların üretilebileceğini fark ettik. Bu şekilde Delta Trade Company olarak yedek parça tedariğinin yanında malzeme üretimine de başladık. Artık hastane ekipmanlarının ihtiyaç duyduğu yüksek maliyetli, tedariği uzun süren parçaları şirket olarak tasarlayıp üretiyoruz. Çok kısa bir sürede yüzlerce parça modellemiş bulunmaktayız. Fusion üç yüz altmıştan önce tasarımlarımız için yüksek maliyetli başka programlar kullanmayı denedik. Bu maliyetler şirketler için sürdürülebilir düzeyin çok üstündeydi. Fusion üç yüz altmış ve Autodesk en çok ihtiyacımız olduğu anda karşımıza çıktı. Fusion üç yüz altmışın reklamını görür görmez çok etkilendik. Bu kadar uygun fiyata bu kadar yüksek teknolojide tasarım yapmayı sağlayan bulut destekli bir program gerçek olamazmış gibi geldi.
Fusion üç yüz altmış tasarımlarımızı yaparken bize çok önemli avantajlar sağlıyor. En başta medikal parçaların sterilizasyona uygun olması gerekiyor. Bunun kontrollerini Fusion üç yüz altmış üzerinden rahatlıkla yapabiliyoruz. Termal ve yük analizlerini simüle etmek çok hızlı ve güvenilir. Fusion üç yüz altmışın render alma özelliği sayesinde tasarımlarımızı hızlıca üretime geçirebiliyoruz. G kodlarını kendi kendine oluşturabiliyor. Hem tasarımı hem de üretimi tek programda yapabilmek bize zamandan tasarruf sağlıyor. Bizim için bir diğer avantajı da programın hem Windows hem de Mac tabanlarında çalıştırabiliyor olması. Program bulut üzerinden çalıştığı için bütün bilgisayarlarda çok güçlü işlemcilere ihtiyaç duymadan çalıştırılabiliyor. Bu sayede gerektiğinde herkes rahatça tasarıma ulaşabiliyor. Verilerin bulutta saklanması sayesinde tasarımların üzerinde kolayca ekip olarak çalışabiliyor ve müşterilerimize paylaşabiliyoruz. Bu özellikleri sayesinde program esnek bir şekilde çalışmamıza imkan sağlıyor.
Fusion üç yüz altmış büyümemize ve hizmetlerimizi çeşitlendirmemize imkan sağladı. Daha fazlasını başarmak için sabırsızlanıyoruz.
Yeni nesil bulut tabanlı C A D C A M yazılımı Fusion üç yüz altmış, bin doları bulmayan başlangıç fiyatıyla vakitten ve nakitten tasarruf etmek isteyenler için.